Evet, Ukrayna'da son günlerim. Burada Türkiye'de olmayan bir şey daha var. O da kadın berberler. Bir anda müşteri doldu burası. Ayağımız uğurlu geldi. Şimdi ben de içeri giriyorum. Saçımı Ukrayna'da böyle bir yerde kadın berbere kestireceğim. Berber ablamız bu. What's your name?
Виктория.
Victoria. İlk defa adı Victoria olan birine. Bizim orada genelde Veysel olur, Ali olur. Saçımı kestireceğim, hadi başlayalım.
Ага.
Olga'ya diyorum ki sen söyle nasıl kesmesini istiyorsan benim saçımı. Çoktan diyor söyledim zaten diyor. Evet, çok kısa olmadığı sürece özgürsün dedim.
Я точно.
Bakalım ne çıkacak ortaya. Ablanın kendi saçına bakınca özgürsün demek biraz riskli olabilir. Ama saç bu, kökü bende uzar, ne olacak?
То есть 3, 0.
Хорошо. Давай. <laughs>
3.
Makine kullanma tekniği bence güzel. Eller pratik yani. Beğendim. Bizim Türk berberler gibi başlamadı ama. Direkt ortadan girdi.
Оно и волос путаться не так будет.
Ablamız 17 yıldır berberlik yapıyormuş. Tecrübeli yani. Açıkçası ben işi bilen biri havasını aldım abladan. Mesela şöyle etrafa bakıyorum.
Мне кажется, может даже короче, либо там уже все закончили.
Dükkanda lavabo yok. Öyle saç yıkama falan yapamazlar.
Еще короче?
Оконцовочка. Угу.
Da var.
Выводить?
Da var. Ya bir şeyler soruyor, anlamıyorum da işte. Devam ya, ne olacak?
Nasıl? Turgut, shall
What?
Seviyor musun?
Music.
No, cut.
Ah, it's хорошо actually.
I'm curious, but I cannot watch you.
Me too, I wonder. <laughs> Ben de sana bakmak istiyorum diyorum da Olga'ya. O da yanda tıraş oluyor. Aga çok manidar fotoğraf aslında. Düşünsene. Yan yana kadın erkek tıraş oluyorsun. İnşallah beni böyle armut kafa gibi bırakmaz. Üstlerden de biraz kısaltır. Bak hiza alışa bak. Biliyor yani işi. Ana o ne lan?
Time she was.
Ah, one time.
Ага.
In İstanbul.
В Стамбуле?
O Antalya, Antalya.
А, yes, Анталия.
Türkiye'ye gelmiş bir kere Antalya'ya.
Ну, короче, здесь делать.
Islattığına göre kesecek.
Да?
Davay.
Ага. Чтобы оно... Я обычно волосы ношу, они у меня вот так
Вот так снимаю.
Yeah, хорошо.
падают, чтобы, ну...
Evet, videoyu izleyenler arasında öyle tecrübeli berberler varsa makas kullanmasında Veronica'nın. What's your name?
Victoria.
Victoria. Yorumlayın. Bence güzel. Bence beceriyor. 120 grivna saç tıraşı. Türk parasıyla da 40 liraya falan denk geliyor. Sakal tıraşı da 100 grivna. Saç da 110 grivna, 210. Böl 3'e 70. Aga böyle işte hani ucuz berber bile 70 lira. Öyle düşün. Ben Allah'tan sakalı kestirmeyeceğim. 40 liraya kapatacağız bu işi. Ama Ukrayna'da dediğim gibi berber sıkıntısı var. Bizde iyi berber 70'e kesiyor. Dur bence. Öyle randevulu falan hani sıra beklemeden giriyorsun. İşte 5 yıldız hizmet ağdasından tut maskesine. Değil mi? Yanlış bilmiyorum. Ben çok berbere gitmiyorum da. Eğer genç hevesli berberler varsa buraya berber ihraç edebiliriz. Genç berberler gelsin. Ukrayna'nın bir tadını alsınlar. Burada çalışma fırsatı sunalım onlara. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama gerçekten karlı bir iş olurdu. Arkadaşlar buraya şöyle bir berber atsak. Hani gelene geçene çay versek. Şöyle güzel bıyıklı Türk bıyığı böyle abilerimiz olsa dükkanda. Fena mı olur? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bizim berberler gibi maskeyi ağzına da çenesine de takmıyor. Efendi gibi ağzını burnunu kapatmış. Olga'nın saç kesimi bitti herhalde. Tam bakamıyorum da. Evet, tıraş bitti. Yani kötü değil. Köpük sürüyor. Bu arada 25 dakika kadar oluyor tıraşa başladığımız. Kafam küçüldü lan tıraş olunca. Bayağıdır da berber yüzü görmemiştim. İyi oldu. Bence güzel. Sıra beklemedik, bir şey yapmadık. Benim saçlar zaten baksana seyreldi iyice. O ıslak mendille temizleyecek şimdi. Yok, ben temizleyeceğim herhalde ıslak mendille. Все? Спасибо. Хорошо. Фото, пожалуйста. Hı? Evet. Спасибо большое. Tık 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 yarım saat bak, yarım saat bile sürmedi tıraş. 40 lira Türk parasıyla 40 lira cepte. Bizde berber adam uğraşıyor da yıkıyor da saç sakal ağı da bilmem ne, hop 20 lira 30 lira 40 lira artık neyse. Ukrayna'da berber işi yürür. Buradan da bunun da tüyosunu vereyim. Yatırım tavsiyesi değildir ama Ukrayna'da berber işi yürür. Şöyle bir before after da yapalım.
Bence güzel oldu, değer. 40 liralık bir tıraş. Ukrayna'dan bir sürü içeriğim yolda geliyor. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Evet, şöyle bir de boydan. Ense tıraşımı da bir görün. Bu şekilde. Görüşmek üzere.